Bu projemizin adı Dinle, Hisset, Yaz.
Dinle, hisset, yaz.
Bu projemizde müziğin insana olan etkilerini eee, öğrendik ve bu projemizin amacı da aslında bu.
He.
Mesela burada öğrencilerimize bu şarkıları teker teker dinledikten sonra öğrencilerimiz kendi kağıtlarına neler hissettiklerini yazdılar. Mesela bu şarkıda bazı öğrencimiz aa, çok hüzünlü hissetti, bazı öğrencimiz çok heyecanlı hissetti yani.
Yani bu kişilik özelliğine göre. Mesela Eda bunu dinlediği zaman e, mutlu bir şekilde algılayabilir.
Ama
Mesela ben hüzünlü algılayabilirim.
ama mesela
Ama bazen bunları karşılaştırdığım zaman arkadaşlarımızın kağıtlarını hepsinin aynı veya farklı olduğunda karşıladım.
Hayır şefim ne yapıyorsun ya?
Video, video arıyorum abi ben.
Ne yapıyorsun?
He. Başka?
şey burada
Mesela şu arkadaşımız bunu farklı bir şekilde algıladı.
Kim bu arkadaş?
Ee, Süleyman
He?
Kim bu arkadaş?
arkadaşımız.
Bu arkadaş benim kızım. Bu da arkadaşımın kızı.
Bergüzar. Bergüzar o mu?
He.
Maşallah.
Merhabalar. Mesela bu şarkıyı farklı bir şekilde algıladı. Diyelim mutsuz algıladı. Ama bu arkadaşımız onu çok mutlu bir şekilde algıladı yani.
ama mesela ama şöyle bir şey de var.
He, aynı insan farklı algılayabiliyor.
Müzik yaştan yaşa değişiyor. Mesela küçükken dinlediğim müzikle mesela 18 yaşına geldiğinde duygular biraz değişiyor yani.
Büyüdüğünde dinlediğin müzik çok farklı yani arasında.
Değişir. Ben gençliğimden beri e, köyde düğünlerde çalınan müzikte neşelenmezdim. Tam tersine hüzünlenirdim.
Evet.
Sebebi ne olabilir?
Ee, o hani kişiden kişiye değişebiliyor.
Mesela
Mesela ben severim. Mesela siz sevmezsiniz. Bergüzar sever.
mesela bir şarkıdan iki tane duygu çıkarabilirsin.
Ben sevmem.
Mesela hüzünlü olabilir, sakin olabilir. İki tane e, şey çıkarabilirsin duygu. Yani.
Diyorsunuz. Peki teşekkür ediyorum.